ibadetlerini ihlasla yapana müjde çok. Necmüddi i̇bn Rıfa Hazretleri Şafii fıkı halimidir. 645 miladi 1247 Mısır'da Fustat'ta doğdu. Kahire'de devrinin büyük alimlerden fıkı okudu. Fıkı ilmine hakimiyeti sebebiyle fakih lakabıyla anıldı. Muiziye ve Taybersiye medreselerinde müderrislik yaptı. 710 miladi 1310 Kahire'de vefat etti bir dersinde buyurdu ki, ibadetlerini başkalarına göstermekten haya etmek caiz değildir. Haya, günahlarını, kabahatlerini göstermemeye denir. Bunun için, vaaz vermekten ve emri maruf ve nehyi münker yapmaktan, din kitabı, ilmihal kitabı yazmaktan ve satmaktan, ve imamlık, müezzinlik yapmaktan, Kur'an-ı Kerim ve mevlid okumaktan haya etmek caiz değildir. Haya imendandır. Hadisi şerifinde haya kötü, günah şeyleri göstermekten utanmak demektir. Müminin önce Allahü Teala'dan haya etmesi lazımdır. Bunun için ibadetlerini sıdke ile ihlaz ile yapmalıdır. Hadisi şerifte, başkalarına gösteriş için namazını güzel kılan, yalnız olduğu zaman böyle kılmayan Allahü Teala'yı tahkir etmiş olur. Ve sizde bulunmasından en çok korktuğum şey şirki asgara yakalanmanızdır. Şirk ki askar riya demektir ve dünyada riya ile ibadet edene kıyamet günü ey kötü insan bugün sana sevap yoktur. Dünyada kimler için ibadet ettin ise sevaplarını onlardan iste denir. Ve Allahü Teala buyuruyor ki: Benim şerikim yoktur. Başkasını bana şerik eden sevaplarını ondan istesin. İbadetlerinizi ihlaz ile yapınız. Allahü Teala ihlaz ile yapılan işleri kabul eder. Buyuruldu. İbadet Allahü Teala'nın rızasına kavuşmak için yapılır. Başkasının muhabbetine, ihsanına kavuşmak için yapılan ibadet ona tapınmak olur. Allahü Teala'ya ihlaz ile ibadet etmemiz emrolundu. Hadisi şerifte Allahü Teala'nın birliğine iman edenden ve namazı ve zekatı ihlaz ile yapandan Allahü Teala razı olur buyuruldu. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Muaz bin Cebeli, radıyallahu an, Yemen'e vali olarak gönderirken, ibadetlerini ihlaz ile yap. İhlaz ile yapılan azamel kıyamet günü sana yetişir. Ve ibadetlerini ihlaz ile yapanlara müjdeler olsun. Bunlar hidayet yıldızlarıdır. Fitnelerin karanlıklarını yok ederler. Ve dünyada haram edilmiş olan şeyler melundur. Ancak Allah için yapılan şeyler kıymetlidir. Buyuruldu. Dünya nimetleri geçicidir. Ömürleri pek kısadır. Bunları ele geçirmek için dinini vermek ahmaklıktır. İnsanların hepsi acizdir. Allahü Teala dilemedikçe kimse, kimse kimseye fayda ve zarar yapamaz. İnsanı Allahü Teala kafidir. 24 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Vehbi Tülek.